Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Future Marvel Future Fight diye bir oyun oynayacağız. Şurada gördüğünüz gibi. Geçsene. Evet. Oyunumuz açılsın. Ben oyunla oyunun başına bayağı da bir güçlüyüm. Net Marvel falan diyor oyunun başında. Sesini kısayım birazcık. Oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Yani nerede indireceğinizin linkini aşağı alt kısımda verebilirim. Evet, açılıyor. Hadi bakalım. Hemen kafayı yedi ha. Bayağı bir güçlüyüm ben, on sekiz seviye falan filan. Bu kızı geliştirmeye gerek yok. Ben bunu alayım. Arenada oynamak daha iyi bence. Arenada oynayacağım. Hazır oldum. Kiminle savaşacağımıza bakalım şimdi. Şu on dört seviyeyle savaşabiliriz. on dört, on dört, on dört, hepsi on dört adamın. Benim on sekiz, on sekiz, on sekiz, hepsi on sekiz benim. Bıtı bıtı bıtı. Oyunumuz açılsın. Hangi seriyi çekmemi istiyorsanız videonun alt kısmında belirtebilirsiniz. Bunu da belirteyim size. <laughs> Söyleyeyim. Şu an kendisi dövüşüyor ama ben dövüşeyim. Oyun bana geçti. Hmm. Al sana. Oba. Gel sen de gel gel ezik gel. Sen çok ezik. Hmm. Küt. Çat çut. Öldüm. Kaptan Amerika ile oyunu aldık. O elli tane onur nişanı verdim. Arkadaşlar onur nişanı da ne işe yarıyor hemen göstereceğim.
Bakın şimdi geri gelelim. Onu onun nişanı dükkanı ya da onun nişanı da o normalde. Burada alabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim şu sağ üst kısımda gördüğünüz gibi iki yüz elli tane var. Bunlardan alabiliyorsunuz. Size bir sandık veriyor. Sandıkların içinden de bunlar çıkabiliyor herhalde. Ya ben tam bilmiyorum da böyle kaos nişanı var. Bunların da Hulk falan çıkıyor. Ama bunları çok ileride alacağız kaos nişanını falan. Arena onun nişanı. Neyse. Bir şeye baktım da. Şimdi ee, şu on yedi seviyeyle dövüşebiliriz. on yedi, on yedi, on yedi hepsinin. Benim on sekiz, on sekiz, on yedi. Şu bileti güçlendir, güçlendireceğim artık. Ama para yok abicim. Kritik hasar gelişsin be. İşte Kaptan Amerika'yı göstereyim isterseniz. Bakın şimdi, bakın bakın bakın. Ova, hepsi yedi seviye. Bir tek şuna şu kaldı. Şey kaldı bir tek. Onu sonra alacağım. Biriktireceğim onu. Hadi bakalım. Açılıyor. Future fight. Yeah. Evet. Hmm, geber. Tamam. Ben de Iron Man'imi çıkarırım oğlum. Sen bir Iron Man çıkarıyorsun, ben de başka bir Iron Man çıkarırım. Ben bu Iron Man'e fazla önem vermiyorum çünkü çok ezik. Hmm. Oyunun iler, ilerisindeki kısımda göreceksiniz. Kaptan Amerika. Kaptan. Kaptan fırlat şunu. Yok şurası. Süt. Dur beş yüz vurdu. Yok. <clears throat> Öldü. Hangisi kaldı? Bu mu kaldı? Gel bakayım gel. Hmm. Sen bana mı gel kardeşim? Bileti çıkarım oğlum. Öldün sen bileti kardeşim. Hmm, kılıcı saplarım. Bana ok nasıl atıyorsun lan? Hmm, hmm, hmm. Lan son bir vuruşum. Vurdum öldü. üç yüz onur nişanım oldu.
Oha, adamlar çok güçlüymüş. Ben şu on dokuz seviyeye karşı savaşayım. on dokuz on dokuz ezerim geçerim ya. Kaptan Amerika ile on dokuzu alırım. Hı, başlamış lan. Aa, farkında değilim. Televizyona bakıyorum ya. Çok fazla bir şey yapamıyorum. Bu çok ezik. Ama normal siz aldığınızda çok güçlü oluyor. Öldü. Bilet. Hı. Öldü lan Kaptan Amerika. Öldü Kaptan Amerika'sı da. Ulan sen bana mı sıkıyorsun? Iron Man, Iron Man'e karşı. Sen ezilirsin benim karşımda. Sen yetmiş dört vuruyorsun, ben yüz yirmi bir vuruyorum. Tamam ki mi? üç yüz elli. Şimdi hangisine karşı oynasak? Tam şu on dokuza karşı oynayalım. Benden bir fazla. Ya. on dokuza karşı beni alırlar bence de. Oo, ben daha fazla vuruyorum. Sen çok eziksin kardeş. Benim Kaptan Amerika'ma karşı dayanamazsın sen. Haha. Gel gel, senin Kaptan Amerikan ne yapacakmış bana?
Sercan tavuğunu da bana getiriyor.
Anne video çekiyorum, sessiz olur musun? Annem şey yaptı. Konuştu. Al lan bilet al. Hoşuna gitti mi? Ha. Hı. Geber. Hı. Iron Man, Iron Man'e karşı.
O benimkini öldürecek. Hmm. Kazandık. dört yüz liramız var. dört yüz tane. Oldu. He. Şu on sekiz oynayabiliriz. on sekiz, on yedi, on. Oha! Bu adamlar ayağının sürücü nasıl var? O kutudan çıkmıştır kesin de neyse. Biraz zor. <coughs> Biraz zor yenebiliriz onu. Ama hemen yeneriz ya. on dört seviyeymiş. Bizimkiler on sekiz seviye. Bu da bitince video, videoyu bitiririm. Sabri Reis vuramıyordum bana ya. Ben alırım. Oy. Oy. Adam pis çıktı.
Tatlı.
Öyle videodayım. Al bakalım adam. Hmm. Al sana. Hii. Hayalet sürücü. Hadi bakalım önce benimkileri öldür. Öldü. Zaten bir vuruşluk kalmış ya. dört yüz elli nişanım var. Yeah. Şimdi hangisine girebiliriz bir bakalım. Hadi bakalım başarım varmış. Şimdi şu on dokuza karşı. O hepsi on dokuzmuş. Tek Kaptan Amerika'sı yirmi.
Hı. Gel bakalım. Dev pislik. Hı. Hı. Sonra sen bana mı vuruyorsun lan? Seni biletle yakarım kardeş. Bak yakarım bak.
Olmuş mu?
Gel hadi gel gel gel. Öl, öldü be. Gel lan gel. Hı. altı yüz doksan sekiz oldum ya. Gel lan sen de gel. Kaptan Amerika. Yenildik abicim ya. Yenilgi. Evet arkadaşlar, bu video bu, bu videoda bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda Minecraft Hunger Games gelmesini istiyorsanız bildirin. Hoşça kalın.